Bunu bir türlü çözemedik. Buna bir evet. Vur ağaca. Vur ağaca, vur vur vur. Vur vur vur. Ha, aferin. Buna emek veriyor bu ağaca. Bu ağaç. Ha. Evet. Vur bir daha vur. Ha, ağacı götürelim. Götürme, götürmek üzere. Evet. Bu da bizim Büyükşehir Karaköprü'nün şeysi yani. Belediyenin hizmeti yani. Ağaçlandırma yapıyor. Adam geliyor. Hey sormadan bu madem bu ağacı belediye ekmişse belediyenin yeri değil midir? Bu müteahhit ne hakla bu ağacı yıkıyor? Yanlış mı şeyim, hatalı mıyım? Söyleyin ağa. Bak ha bak ha vurdu ha vurdu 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 ha vurdu. Gördünüz mü işte? Ha bu da emek. Ha bu da emek. İşte bu da Karaköprü'nün yapılan emekleri işte budur.